Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bu sabah güne sayısal hava tahmin modelleriyle başlayalım istedim. Bakalım nedir ne değildir. Bugün 20 Temmuz 2023. Temmuz'un artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şöyle size de göstereyim. Bugünün yağış durumu Türkiye'de bu şekilde. Bu ECMWF'in 12 zeti. Dünkü 12 zeti bakalım. Şöyle 24 saatlik Türkiye saatiyle. Burada tabii Türkiye'nin durumuna bakıyoruz, yağış durumuna. Çok hafif mevzi sağanaklar var Doğu Karadeniz'de ama bunlar genellikle bulutlulukla geçer. Yarına baktığımızda Cuma günü 21 Temmuz'da yine aynı şekilde Doğu Karadeniz'de hafif hafif yağış bırakacak alanlar var ama Türkiye'nin genelinde yağış beklenmeyecek. 22'sinde ise yine aynı durum. Biraz daha yağış alanı artıyor gibi bunu söyleyebiliriz. Yani Doğu Anadolu'nun doğusunda da mevzi sağanak yağış geçişleri görünüyor. Pazar da aynı. Pazartesi bir sistem söz konusu. Özellikle kuzey kıyılarımızda. İstanbul'da yani bu yağışlar bırakmaz muhtemelen, mevzi sağanak yağsa bile çok yerel yağışlar olur. Çok hafif olur. Yani genellikle bulutlanmayla geçer. Onu söyleyebiliriz. Ayın 25'ine baktığımızda evet, burada Ordu, Samsun çevrelerinde yağış ihtimali yüksek. Şöyle miktarına da bakalım. 21.3 kilogram yağış gösteriyor. Burada yine IFS'te 22 kilogram yağış gösteriyor Samsun'un doğusunda, Ordu'da. Ayın 25'inde muhakkak buralarda yağış görülecek. Ülkenin diğer kesimlerinde özellikle Güneybatı, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağış yok. İç Anadolu'nun kuzeyinde yine Doğu Anadolu'nun doğusunda yağışlar görünüyor. Ayın 25-26'sına baktığımızda hemen hemen aynı bölgeler, ülkenin kuzeydoğu kesimlerinde yağışlar var. 27'sinde bu yağışlar da etkisini iyice kaybediyor. Gördüğüm kadarıyla Doğu Anadolu'nun kuzeyinde biraz daha yağış bırakacak gibi. 28'ine baktığımızda ise yine mevzi sağanak yağışlar yer yer böyle bulutlanmayla geçecek bir duruma dönüşüyor hemen hemen. Tabii çok uzun vade bu ama hemen hemen her gün bu tür bir değerlendirme yapabiliriz. Sadece bugün için yağışlarla başladık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın. Bu tür videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Her zaman ne diyoruz? Hayat güzelliklerle dolu aslında. Bunu fark etmek lazım. Güzellikler paylaştıkça artar. Biraz da bizim seçimimiz hayatta güzellikleri bulmak, mutluluğu bulmak. Dolayısıyla onun için de çaba göstermek lazım. Böyle bekleyerek, umut ederek gelmeyecek. Muhakkak mutlu olmak için de çaba